Bir gün Mimo ormanda yürürken parlayan bir şey fark etti. Kalbi hızlı hızlı atıyordu.
Vay, bu taş parlıyor.
Bu sıradan bir taş değildi.
Kelebekler de dans ediyor.
Bu maceranın başlangıcıydı. Mimo gözlerini açtığında gökyüzündeydi. Balonlar onu yukarı taşıyordu, gülüyordu. Çünkü korkmak yerine hayal kurmayı seçmişti. Saat tik tak diyordu.
Vay canına, balonlar ne kadar güzel.
Zaman durmak üzereydi.
İşte burası. Zamanı kurtaracağım.
Ama Mimo pes etmedi. Bir ses duydu.
Vay canına, bak bir hazine haritası.
Bu bir köpekti.
Harika, hazineyi bulacağız.
Konuşuyordu ve Mimo artık yalnız değildi.
Evet, hemen gidelim hadi.
Huh, ben hazırım.
Birlikte büyük bir sırrı keşfedeceklerdi. Oyuncaklar hareket ediyordu. Mimo gözlerine inanamadı ama korkmadı. Çünkü merak korkudan daha güçlüydü. Gökkuşağına doğru koştu. Her adımda daha mutlu oldu. Çünkü hayaller cesur olanları bekler. Denizin altında yeni dostlar vardı.
Vay, harika balıklar.
Mimo gülümsedi.
Benimle yüzmek ister misin?
Çünkü iyilik her yerdeydi.
Harika, hadi gidelim.
Karanlık mağara parladı. Yıldızlar Mimo'ya yol gösterdi. Işık her zaman bulunur. Uzay sessizdi ama Mimo'nun kalbi çok gürültülüydü, heyecan doluydu.
Vay canına, uzayda uçuyorum. Bu harika bir macera. Devam et roketim.
Kitap açıldı. Işık her yere yayıldı. Bilgi en güçlü sihirdi. Rüzgar sertti ama Mimo daha güçlüydü.
Korkma küçük kuş, şimdi güvendesin.
Çünkü yardım etmek cesaret ister.
Uç bakalım, özgürsün.
Tren hızlandı. Mimo kahkaha attı. Mutluluk anı yaşamaktır. Anahtar döndü. Kapı açıldı. Her sır cesur kalpleri bekler. Burası bir rüyaydı.
Vay, rüyalar dünyası.
Ama Mimo uyanmak istemedi.
Uçan adalar harika.
Çünkü hayaller gerçektir.
Keşfetmek için sabırsızlanıyorum.